Merhaba, bu analizimizde ATP yazılım yani kod adıyla ATTP'nin temellerine bakacağız. Analize başlamadan önce yasal uyarımızı yapalım. Bu içerik yatırım tavsiyesi değildir. Buradaki bilgilere dayanarak alım-satım yapmayın. Olası zararlardan sorumlu değiliz. İncelememizde yıllık büyüme, bilanço, çarpanlar ve genel değerlendirme başlıklarına odaklanacağız. Kanalımıza abone olursanız hissenin yakında yayınlayacağımız teknik analizini de kaçırmamış olursunuz. İlk olarak şirketin yıllık büyüme ve karlılık performansına bakalım. Geçen yılın aynı dönemine göre tüm kalemlerde çok olumlu bir büyüme var. Özellikle esas faaliyet karındaki %640'lık artış operasyonel gücü gösteriyor. Şimdi de şirketin çeyreklik bilanço sağlığını mercek altına alalım. Bilanço genel olarak pozitif. Öz kaynaklar artarken finansal borçlar düşüyor. Duran varlıklardaki %18'lik artış gelecek yatırımlarını işaret ediyor olabilir. Şirketin nakdi borcundan fazla. Ancak net nakit pozisyonu bir miktar gerilemiş. Peki piyasa bu bilançoyu nasıl fiyatlıyor? Gelin değerleme çarpanlarına bakalım. FK ve FT bölü FAVÖK oranları hissenin potansiyel olarak ucuz olabileceğini gösteriyor. 6.99 FK oranı şirketin karlılığına göre fiyatının cazip olabileceğine bir işaret. Peki tüm bu veriler bize ne anlatıyor? Gelin sonuçları toparlayalım. Tüm bu veriler ışığında şirket için genel notumuz 10 üzerinden 7.5. Artıları güçlü büyüme ve cazip çarpanlar. Eksileri düşük dolaşım oranı. Temel veriler hissenin uzun vadeli yatırım için uygun olabileceğini düşündürüyor. Unutmayın, bu sadece temel bir analizdi. Teknik göstergelere sonraki videoda bakacağız. Daha fazla tartışma ve sorularınız için Telegram'daki Borsa Treni grubumuza katılabilirsiniz. Sırada hangi hisseyi incelememizi istersiniz? Yorumlarda bize yazın. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Merhaba, bu analizimizde Sanel hissesini temel verileriyle kapsamlı bir şekilde inceleyeceğiz. Başlamadan önce yasal uyarımızı hatırlatmak isterim. Bu sunum yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Paylaşılan bilgilere göre pozisyon almanız durumunda oluşabilecek zararlardan sorumlu olmadığımızı belirtmek isteriz. Analiz gündemimizde büyüme, bilanço sağlamlığı, değerleme çarpanları ve genel bir puanlama yer alıyor. Kanalımıza abone değilseniz bu hissenin teknik analizini kaçırmamak için şimdi abone olabilirsiniz. Evet, analize başlıyoruz. İlk olarak büyüme ve karlılığa bakalım. Şirketin satışları artıyor mu? Satışlarda yıllık bazda %62'lik güçlü bir artış görüyoruz. Bu oldukça olumlu bir gösterge. Peki bu satış artışı kâra yansıyor mu? Şimdi de esas faaliyet kârına bakalım. Esas faaliyet karında %103'lük çok dikkat çekici bir artış var. Bu operasyonel verimliliği gösteriyor. Gelelim en alt satıra. Peki şirketin net kârı bu büyümeyi destekliyor mu? Evet, net kârda %149'luk muazzam bir artış söz konusu.
Karlılık performansı çok başarılı. Karlılık tarafı gayet iyi. Peki şirketin bilançosu ne kadar sağlam? Önce varlıklara bakalım. Burada ilk olumsuz veriyle karşılaşıyoruz. Toplam varlıklar çeyreklik bazda %26 oranında azalmış. Varlıklar düşerken borçluluk durumu ne yönde değişti? Bu finansal sağlık için kritik bir soru. Neyse ki borç tarafında olumlu bir gelişme var. Finansal borçlar %47 gibi ciddi bir oranda azaltılmış. Peki borçlar azalırken şirketin net varlığı olan öz kaynaklarında bir artış oldu mu? Öz kaynaklarda %3'lük sınırlı bir artış var. Bunu nötr ama istikrarlı bir işaret olarak yorumlayabiliriz. Ve son bölüm değerleme. Tüm bu veriler ışığında hisse fiyatı makul bir seviyede mi? Fiyat kazanç oranı makul seviyede ancak piyasa değeri defter değeri oranı öz kaynaklara göre biraz yüksek kalıyor.
Fiili dolaşım oranı %84 gibi çok yüksek bir seviyede. Bu hissede oynaklık riski yaratabilir.
Özetlersek güçlü kar büyümesi olumlu, azalan varlıklar ve yüksek çarpanlar ise olumsuz yönler. Tüm bu artıları ve eksileri bir araya getirdiğimizde Sanel için genel temel analiz puanımız 10 üzerinden 6,5, karlılık puanı yukarı çekerken bilanço ve değerleme riskleri aşağı çekiyor. Kısacası yüksek oynaklık sebebiyle kısa vadede riskli ancak karlılığını sürdürürse uzun vadede potansiyel taşıyor. Analizimi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda istediğiniz hisseyi belirtmeyi unutmayın.
Herkese.